Romanya Haber'e hoş geldiniz. 2023 yılının ilk gündem programıyla karşınızdayım. Öncelikle olarak 2023 yılının hepinize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Hemen gündemimize başlayalım. Yeni yıl denince aklımıza ilk önce zamlar gelir. Ben de sizlere yeni yılda ne tür zamlar var şöyle bir kısmını zaten önceden söylemiştik ama şimdi bir topluca bir hatırlatma yapmış olalım. Otel, restoran, kafeterya türü servis hizmetlerinde %5'ten %9'a çıktı TVA. Artık oralarda daha fazla ücretler kısmen yükselecek tabii ki doğal olarak. Çünkü bu rakamları işletmeciler sizlere yansıtacaklar. Artık içtiğiniz gazozlar, kahvelerin fiyatları bir miktar yükselmiş olacak o KDV artışından, Romencesi TVA artışından dolayı. Asgari ücret 3000 lei olarak kesinleşti ve yürürlüğe girdi. Artık bir asgari ücretlinin cebine 1785 lei net rakam, net para girmiş olacak. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Akaryakıt zammına biliyorsunuz geçen yıl böyle yaz aylarında aniden yükselmesi nedeniyle hükümet bir sübvansiyon uygulamıştı. O sübvansiyon uzatılmadı. Artık o kalktı otomatikman. Tabii sübvansiyon kalkınca ne oldu? Akaryakıt fiyatları, benzin, mazot fiyatları ortalama 35, 40, 45 kuruş kadar artmış oldu. Zaten bunu şu saate kadar gitmediyseniz gittiğinizde o farkı göreceksiniz. Sebebi bu. Bu arada hani gittiğiniz restoranlarda ödediğiniz bahşişler var ya, artık o bahşişlerden %10 devlete vergi olarak tahakkuk ettirilecek. Bu bahşiş vergisi yıllar önce de tartışılmış, iptal edilmişti. Ama şimdi artık tabii paraya sıkışık hükümet, maliyenin paraya ihtiyacı var. Her yönden bunu değerlendirmek istiyor ve bahşiş konusu tekrar gündeme geldi ve bu şekilde artık karara bağlanmış oldu. %10 bahşişlerin %10'u artık devlete gitmiş olacak. Bunu da belirtmiş olalım. Bu arada taksit ödeyenler belki zaten yıl içinde fark ettiler. Biz bir daha hatırlatmış olalım. Şöyle bir hesaplama yaparsak geçen yılın Ocak ayına göre tam bir yıl içerisinde, yani 12 ay sonra bugün kredi ödeyenlerin taksitlerinde %50'lik bir artış, yaklaşık ortalama %50'lik bir artış meydana gelmiş oldu. Bu da bu yıl yeni artışlar söz konusu olmazsa cepleri ne kadar zorlayacağını da gösteriyor. Tabii her yıl olduğu gibi trafik sigortaları, konut sigortaları da doğal olarak yükselmiş oldu. Çalışanlara bir ekstradan bir pozitif haber vermiş olayım. Yani bu devletin saydığı, resmi kabul ettiği dini ve resmi bayramlar var ya, onlar toplam 16 gün. Bu 16 günün 12'si 2023 yılı içerisinde hafta içi günlere denk geliyor. Dolayısıyla çalışanların 12 gün daha bu tatiller vesilesiyle tatili olmuş olacak. Normal yıllık izinler ve hafta sonu tatilinin dışında 12 gün daha ekstradan dinlenme günleri olmuş olacak. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Peki Genelde hani yılın ilk günü nasıl başladı bir bilanço verilir. Ben de size ondan bir hani asayiş nasıldı, ne oldu ona bir bakalım, biraz da rakam bunlarla ilgili vermiş olayım. İşte yılın ilk gününde mesela 300 tane ehliyete el konulmuş. Trafik polislerinin denetimlerinde 70 adet araç, 70 araba trafikten men edilmiş çünkü herhalde günleri geçtiği için ya da muayenesi geçtiği için 1,5 milyon ley ortalama 3000'den fazla araca ortalama toplam 1,5 milyon leylik bir ceza yazılmış. Yazılan ceza rakamı bu. Peki ülkeye ne kadar kişi girmiş çıkmış? 36 bini aşkın 1 Ocak tarihi itibariyle yılın ilk gününde 36 bini aşkın yerli ve yabancı vatandaş girmiş Romanya topraklarına. Bunlardan 2134'ü Ukrayna vatandaşı gözüküyor kayıtlarda. Bu arada tabii illegal olarak girmek isteyen ülkeye 10 kişi sınırlardan geri itilmiş, geri püskürtülmüş tabiri caizse, geri gönderilmiş, çevrilmiş. Bu arada sınırlar normal legal olarak sınırlarda giriş kapılarında ise 4 tane vatandaşın, yabancı vatandaşın artık vizesinde bir sorun ya da şüpheli bir durum olduğu için 4 vatandaş geri çevrilmiş, 10 vatandaşın da çıkışına izin verilmemiş. Bu da hani yılın ilk gününde neler oldu gibi bir istatistiğin altını doldurabileceğim bilgiler olsun size. 2023 yılı yani 1 Ocak'ın Romanya için önemli bir anlamı daha var. O da nedir? Avrupa Birliği'ne giriş günüdür. 2007'de girdi. 16. yılını kutluyor Avrupa Birliği'ne girişin Romanya. Tabii bu vesileyle şu anki Başbakan Nicolae Ciucă bir açıklama yaptı ve dedi ki Avrupa Birliği hedeflerimizde ilerlemeye devam edeceğiz. Bu konuda aldığımız ödevleri, üstlendiğimiz yükümlülükleri yerine getirme noktasında ve bunları hani gerçekleştirme noktasında kararlılığımızı sürdürüyoruz türünden bir açıklama yapmış oldu. Dışişleri Bakanlığı da bu dışişlerden gelmeden önce Romanya'nın Avrupa Birliği'ne girişiyle ilgili dedim ya, 2007'de 1 Ocak'ta girmiş oldu ama 2003 yılındaki Selanik'teki zirvede kararlaştırıldı Romanya'nın girmesi, Avrupa Birliği'ne alınması ve bir yıl sonra 2004 yılında Haziran ayındaki Brüksel'deki zirvede Romanya'nın girişi onaylanmış, resmen onaylanmış ve resmiyet kazanmış oldu. Peki bu yıla ait Romanya Dışişleri Bakanlığı'nın hedefi ne? Çünkü her kurum bir hedef belirliyor kendisine. Dışişlerinin hedefi de şu: bir, Schengen'e girmek. İkincisi Moldova'yı, hani kardeş ülke Moldova'yı desteklemek her yönden. Hani Moldova'ya her türlü uluslararası alanda da her türlü desteği, diplomasi alanında da her türlü desteği vermek. Dışişlerinin hedefinde de bu iki nokta bulunuyor. Peki ekonomiyle devam edelim. Yine bir ilginç bir bilgi vereceğim size. Bunu daha önceki yayınlarımda işlemiştim, anlatmıştım. ANAF var biliyorsunuz. Defterdarlık diye eskiler söyleriz. Vergi dairesi. ANAF diye kısa adı Romanya'da. ANAF vergi yüzsüzlerini açıklayacak. Artık açıklamaya başlayacak. 100 bin ley ve üzeri, yani 5 bin, 20 bin euro ve üzerindeki vergi borcu olanları artık ANAF bir liste halinde böyle açıklayacak, duyuracak bunları. Tabii bu eskiden daha yüksekti rakamlar. Bir de daha böyle daha hani Kronikleşmiş borçlar idi. Şimdi bu mesela hemen Aralık ayının dahilinde, yani Ekim yılın son 3 aylık dilimi, yani yılın son çeyreğindeki borcunuzu ödememişseniz hemen bu ay içerisindeki açıklanacak. Daha yani 15-20 gün oldu diyeceksiniz belki ama artık hani dedim ya, kasanın paraya ihtiyacı var, vergilerin daha hızlı ve daha etkin toplanması gerekiyor. İşte bu yüzsüzleri şimdi barajı biraz daha aşağı indirerek vergi yüzsüzlerini daha erken açıklayacaklar. 100 bin ley ve üzerinde borç takan, devlete borç takan firmanız ya da şahsınız var ise, birikmiş bir borç var ise listede kendinizi görebilirsiniz. Bu noktada sizi uyarmış olalım. Turizmle ilgili ben buna önem veriyorum. Turizmle ilgili bir teşvik paketi daha oluşturuldu ve 35 yerleşim yeri turizm teşvikine dahil edildi. Böylece o hani bunlar bir kısmı belde, kasaba, bir kısmı küçük de olsa şehirler. Ha, turizm değeri olan, turist çekme potansiyeli olan yerler bunlar. Bu yeni 35 mekanla yerleşim yeriyle birlikte Romanya'nın turizmde desteklediği, teşvik verdiği yerleşim yeri, belde, kasaba, şehir sayısı 154'e çıkmış oldu. Bu da önemli ki hani o beldeler küçük küçük yatırımlar yapabilsinler, turistleri çekebilsinler. Cazibesi var madem, bu cazibeyi değerlendirsin ama bunun için tabii turistlerin rahat edeceği, bu yabancı turistler olması şart değil. Yerli turistler için aynı şey söz konusu. Rahat edebileceği mekanlar, yeme içme mekanları, işte temel ihtiyaçlar, konaklama gibi ihtiyaçların giderilebileceği yatırımların yapılması gerekiyor. Bu açıdan bu tür teşvikler önemli. Şimdi size bir soru soracağım. Romanya'da niye bu kadar erkek işsiz var? Evet, soruyu doğru anladınız mı? Romanya'da erkek işsizlerin sayısı kadın işsizlerden fazla. Neden? Avrupa Birliği'nin birçok ülkesinde böyle değil ama Romanya ile benzerlik sahibi olan bir başka ülkeden bahsedeyim. O da İngiltere. Bu İngiltere'de de erkek işsizler kadın işsizlerden fazla. Peki Romanya'daki bu durumun sebebi ne olabilir? İşte bunu uzmanlar araştırmış. Bana da ilginç geldiği için size aktarmak istedim. Tabii devrimden sonra hani Romanya bir değişim yaşadı. Sanayi, yani Romanya'nın devrimden önce büyük büyük sanayi tesisleri vardı. Sonrasında o tesisler hantallaştı. Tabii ki zaman içerisinde teknolojik yatırımlar yapamadığı için o fabrikalar kapandı, satıldı vesaire derken erkeklerin çalıştığı o demir çelik fabrikaları, işte büyük böyle hani güç gerektiren, insan gücü gerektiren büyük fabrikalar kapanmış oldu. Dolayısıyla ya da işte yapısal değişikliklerle oradaki iş emek yoğun oranı düşürüldü, makinaya dönüldü olan, hazır olan, yeni açılan yerler ya da mevcut devam ettirilebilen yerler. İşte bu iki sebepten dolayı erkeklerin çalıştığı alanlarda böyle bir aleyhte bir dönüşüm oldu ve erkek iş gücü alanı bu şekilde aşağıya doğru inmiş oldu. Bir taraftan bu olurken öbür taraftan da kadınlar için de yeni iş yerleri açıldı. Kadınların yapabileceği iş alanları tıptır, efendim ticarettir. Hani kadınlar daha çok kendini göstermeye başladı. Onlar için hani yeni Girişim alanları oluşmuş oldu. Kadınlar iş hayatına girdi. Eskiden daha çok erkeklerin olduğu alanlar vardı. Hem kadınlar iş alanına girdi hem de o dönüşümde teknolojiye ayak, teknoloji yatırımı yapıldı. Erkekler sürklase edildi ya da işte bazı büyük erkeklerin çalıştığı büyük büyük fabrikalar kapandı, satıldı derken işsizlik, işte erkekler arasındaki işsizlik kadınlardan daha fazla bir hale gelmiş oldu. Romanya'da böyle bir gerçeklik var. Bunu zikretmiş olalım size. Yılın sanat aktivitelerinden bahsedeyim. Bugün gündemi burada hava durumuyla kapatacağım ama son bir sanat aktivitelerinden bahsedeyim. Evet, bu yıl hani geçen yıllarda son 2 yılda böyle aksayan, ağır aksak yapılan Romanya'nın büyük şeyleri var. Untold gibi, Electric Castle gibi, Neversea gibi organizasyonlar bu yıl yapılacak. Temmuz ve Ağustos aylarında yapılacak bu organizasyonlar. Aynı zamanda Romanya'ya böyle büyük Bobby Williams gibi, Sam Smith gibi, efendim Depeche Mode gibi sanatçılar ve gruplar, meşhur gruplar geliyor. Hemen ilk mesela Andrei Reu geliyor, meşhur keman virtüözü, Mart'ın başında Cluj'da gelecek. Sonrasında Nisan ve bu şekilde yaz ayları ve Kasım'a kadar devam edecek. Sala Palatulu'da bu Nasyonal Arena'da birçok sanat yetkinlikleri var. Bununla ilgili detayları sayfamızda ve bu videonun altındaki yorum bölümünde, metin bölümünde bulabilirsiniz. Ya da ilgilendiğiniz bir sanatçı varsa buna internet üzerinden de ulaşabilirsiniz. Hava durumuyla kapatalım. Gerçekten Romanya beklenmedik bir kış yaşadı. Yani 18 dereceye çıktı hava sıcaklığı gündüz birçok şehirde, başkent Bükreş'te, Köstence'de. Yani bunlar son yıllarda görülmemiş rakamlar, görülmemiş sıcaklıklar. Normalde kış dönemi ve hele bir de yılbaşı dönemi Romanya'da kar yağarsa güzel olur. Ama o kar yağmayacak. Meteorologlar diyor ki Ocak ayı boyunca o kar yağmayacak, beklemeyin. Yani kar yağmayacak. Tabii bu yazın bunun bedeli, faturası kuraklık olarak çıkar, ayrı bir şey. Fakat hani dün önceki gün görmüş olduğunuz o yüksek sıcaklıklardan bir nebze daha böyle bir kademe düşüşler olacak sıcaklıklarda. Yüksek bölgelerde efendim yağmur geçişler yine olacak. Sis olacak mesela bazı zaman dilimlerinde. Yer yer hava bulutlu olacak ama yine de her durumda mevsim normallerinin üzerinde bir sıcaklık bekleniyor. Buna göre kıyafetinizi, giyiminizi, kuşamınızı ayarlayın. Ama bu arada da tabii o anlık değişimlerde kendinizi üşütmeyin. Yoksa şu anki grip insanları, hele bir de şu andaki yaygın olan epidemik bir grip sizi fena yatırabilir. Onun için kendinize dikkat edin. Bu haftalık bu kadar olsun. Yılın ilk yayınını bu şekilde kapatmış olalım. Baştaki dileklerimi tekrar ediyorum. Hepinize sağlık ve mutluluk diliyorum. Yayını beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı da unutmayın. Sevgiler.